Sunday, güneşin gününde herkese güneş gibi ışımak nasip olsun diyorum. Hepinize selamlar. Bugün güneşin günündeyiz. Yani Sunday, güneş günü. Ailelerimizle birlikte harika kahvaltılar yapabileceğimiz ve kendimizi çok güneşte iyi hissedeceğimiz bir zaman dilimini temsil ediyor. Gerçekten de sembolik olarak pazar günleri genelde kahvaltılarda buluşuyoruz. Bütün kültürlerde böyledir. İnsanların şükrettiği, beraber aileleriyle birlikte olduğu günü temsil eder pazar günü. Ve insanların içerisinde hoş bir ahenk olur aileleriyle birlikte olduğu için. Güneş haritamızda neyi temsil ediyor peki? Egomuzu, istekliliğimizi, yaşam gücümüzü, otoritemizi, irademizi, gururumuzu ve varoluşumuzu gösteriyor. Temsil ettiği şey hayat enerjimiz ve tabii ki kendimizin görünme şekli. Peki güneşin bulunduğu burç, yani doğduğumuz gün temsil ediyor. Bize ne veriyor? Koç burcundayken atılgan ve cesaretli, boğadayken ayakları yere basan, pratik, sabırlı, ikizlerde her zaman öğrenmek isteyen, yengeçte hassas ve derin duyguları olan, aslanda oyuncu, sevgisini gösteren, başakta hizmet etmeyi seven, düzenleyici, terazide iyi bir diplomatik karakter ilişkilerinde, akrepte hep kararlı ve mücadeleci, yayda özgür ve tolerans sahibi, oğlakta uzun vadeli düşünen ağırbaşlı, kovada idealist, arkadaş canlısı, balıkta her zaman yaratıcı, merhametli ve tabii ki nezaket sahibi. Güneşin seyahati gökyüzünde, zodyak çemberinde ayda bir kez bir burçta oluyor. Örneğin 21 Mart'ta Koç burcuna giriş yaptık. 21 Nisan gibi Boğa'ya geçiş yapacağız. Astrolojik yılımızı da kutladık 21 Mart'ta. Peki ne oluyor? Güneşin tanımı ne dedik? Yaşam enerjisi, hayat enerjisi, irade dedik, otorite dedik. Sizin Koç burcun olan haritanızdaki eviniz neresiyse, örneğin yükseleniniz Koç'sa birinci evinizde oraya bir ışık geliyor. Orası aydınlanıyor. Gezegenin bulunduğu her alan o gezegendeki haritaya bir mesaj veriyor. O zaman Koç burcunda atılgan, hareketli, cesaret sahibi ve cesur bir şekilde isteklerini anlatan evlerinize bir bakın bakalım.